Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, maden arabası turuyla başlıyoruz. Bakalım bugün savaşlarda ne var?
Kuipers. Süreyi eritti. Club Brugge. Ve son düdük geliyor. Club Brugge üç puanı golü alıyor Aston Villa karşısında.
Kıbrıs mü? O ne lan? Hangi savaşlar var ben göremedim, maça bakıyorum.
Villa'nın Şampiyonlar Ligi'nde yediği ilk gol
Uçan sincap.
üçte üçle başladı.
Adam modemi söktü götür.
Serüveninde ilk yenilgisi
Hadi ben gerizekalıyım da seni de.
Club Brugge bir sıfır
Lan gitmiyor. Ha. Adamlar fark attı ya.
UEFA Champions League resmi sponsoru Mastercard sundu.
Bak içinde saklandım.
Değerli izleyenler, biz yayınımızı
İlk ben saldırdım, ilk ben saldırdım.
bir hatırlatma yapalım yine.
Öf, havalı havalı daha çok pahalı.
Ayrılmayın, T R T bir'de ve T R T Spor'da tabii de Şampiyonlar Ligi heyecanı tüm hızıyla sürüyor. Gece devam ediyor Devler Ligi'nde. Saat yirmi üçte çok az bir süre sonra Inter Arsenal maçı T R T bir'de, Feyenoord Salzburg maçı T R T Spor'da, diğer tüm maçların heyecanı da tabii platformunda
Aga o beni öldürüyor, ben onu öldürüyorum. O beni öldürüyor, ben onu öldürüyorum. Aga adamlar yenecek, durdurun adamları.
size ulaşmasında emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına ben Eren Koca.
Aga ne biçim oynuyorsunuz ya? Ne biçim oynuyorsunuz? Bir adamları durduramadınız siz de ya. Allah sinirim bozuldu ya. Seçecek karakter de yok. Şöyle düşük kupalardan seçeyim de. Hayır, Rosa'yı sevmiyorum. Bunu alayım. Ne diyorum, bunu alayım. Ne alayım? Seni gidi fındık kıra. Eğer bu videoya on like gelirse bir kostüm alacağım. Hangi kostüm alayım? Bunun kostümünü mü alsam? Oy. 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 Eğer bu videoya on like adam. O neydi lan? <laughs> Neyse. Eğer bu videoya on like gelirse bu kostümü satın alacağım. Çok güzelmiş. Evet, yukarıda da beş bin mücevherimiz var. Eğer on like gelirse bu videoya bunu alacağım arkadaşlar. Bunu alacağım. Bir sonraki videoda bunu alacağım.
Aynen. Onu alacağım bir sonraki videoda. Veya ee, bir tane seçim şeyi eklerim işte. Onda şey yaparım. Başka bir kostüm falan filan eklerim. Veya o kostüm dedim de veya bundan da bir kostüm. Ha mesela bundan beş bin like var. beş bin diyor mu? <laughs> on like gelirse belki bu kostümü de alabilirim. Sprout'un kostümünü alır mıyım ya? Sprout. Yok ya. Sprout'un şöyle güzel kostümleri yok da şu da güzelmiş bak. Ama yok ya. Bir o Mortis'inkini, bir ne, neydi onun Nani'ninkini, bir de Frank mi koysak? Frank'ten kostüm var ama. Bir de Frank'ini koyacağım, tamam. O üç kostüm arasında oylama vereceğim. O oylamayı kazanan kostümü satın alacağım bir sonraki videoda. Ama on like gelecek ha videoya. Öyle beleşten yok. Teke tek atalım. Arkadaşlar bu videoda yalnız ama bir sonraki videoda Yaman da olacak. Yaman kim dersiniz, benim arkadaşım. Bu videoyu bu videoyu diyorum ya. Üf. Bir sonraki videoyu Yaman'la beraber çekeceğim. İşte o, o kim lan? Hemen bunları al kaç. O Cini mi? Cini o galiba. Ona benziyor. Anam orada şey düşmüştü. Şuradaki var. Bir şey bıraktı. Aa, Biri. Biri var. Şeli git belanı benden bu. Şeli abi. Amca, abla. Bütün sülalesini saydım ya. Belasını bulmak isteyen gelsin bedava. Belasını bulmak isteyen gelsin bedava. Bedava, bedava, bedava. Allah gel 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 öl öl. Öf öf. Dislike atmayacağım. Tıkıpım. Hedef yok. Ne hedef? Ha, şurası hedef işte. İşte bu. Bu seferki de dislike. sekiz yüz yirmi canlı. Devam edelim. Bir tur daha atayım.
Arkadaşlar Roblox açıldığında ise Roblox videoları çekeceğim yani. La- Lumber Tycoon iki videosu, işte o tarz videolar falan çekeceğim. Ve Roblox açıldığında Lumber Tycoon ikide e, videoda bir kişiye yüz bin para vereceğim. yüz bin oyun parası. Şanslı bir kişiye. Oğlum bundan mı kaçıyorsun lan? Ya bundan kaçan, kaçana da ne diyeyim ben? Oğlum ultimin dolma şeyine bak ya. Yani aga bundan kaçana da ne diyeyim ben? Abi geldiler abi. Abi abi abi. Anam. Adam sert vur. Anam. Anam. Dur bak onu alırım. Can, canını bir göreyim ya alırım onu. C alam alamaya. Cidden bu muydu ya? Ben de bir şey sandım.
Sen daha önce birini sevdin hiç mi? Şuradan isteyecek.
Oğlum kaçarsan işte yapamam ki ya. Botsun değil mi lan? Bot lan bu. İşte bot. Arkadaşlar benimle V S atmak isteyen veya benimle oynamak isteyenler arkadaşlık isteği atabilir. Bu turdan sonra I D'mi göstereceğim. Gel lan. Lan vur ha. Oh atanın dislike, dislike'ımızı. Tamam bu görevde tamamlandı. Evet. Tam olmamış. Video yedi dakika sürmüş. Evet I D'm. Evet I D'm hem hangisi? Harika Basri yazınca da çıkıyor. Buradaki I D'yi yazınca da çıkıyor arkadaşlar. Evet. E, ve kulübümüze de gelebilirsiniz. Arkadaşlarıma söyleyeceğim. A, e, atmayın diyeceğim. Takipçilerim diyeceğim. Atanı atıyorum <laughs> diyeceğim. Tamam. Bu karakterle devam mı etsek ya? Güçlü bayağı da. Değiştirelim artık. Sıktı. Cidden sıktı. Kimi alayım? Ben Primo'yu alayım. One Primo. El Atomico. One Primo daha iyi ya. Ama daha şey, daha ucuz. En, bu, e, Allah telefon gidiyordu. Bu ender kostüm de çıplak, bu daha güzel. Maskeli keltoş.
Senin yanında sensiz olmak Çok acı.
I D'mi de gösterdim. İster arkadaşlık isteği atar, İster de kulübümüze gelebilirsiniz. Bu videoya on like bekliyorum. Eğer on like gelirse söylediğim gibi e, oylama yapacağım ve çıkan ya, ya da kendim bir tane oy vereceğim ya. Öldüm. Şimdi oy verelim. Kostümlere bakalım. El Primo kostümü de alabilirim ha.
Aileni ilan et.
El Primo is here. Ama El Primo kostümleri de hiç güzel değil ya. Ben eskiden şunları istiyordum da. Oğlum bir şey yokmuş ki ya. Çok cırtlak.
Kara ağaç destanı.
Bak şurada. Şu güzel. Adam az kalsın alıyordum. Güzel. Bu ne lan? Ormanda kargaşa arama koleksiyonu gör. Görmeyeceğim. Param. Şey de yapabilirim. Şu an bu sezonun kostümünü gidip alabilirim.
Aşk için ne kadar uzağa gittiğinizi
Veya Gene Search de alabilirim ya. Gene Search. Gene Search de güzel.
hislerinizi harekete geçirmek
Ve şu an çok sıkıcı bir şey yaptığımın ben de farkındayım. Ama video fikri olsun diyor ya.
seçenekleriyle yeni Peugeot E üç bin sekiz.
mister P'nin kostümü ama şöyle güzel bir kostüm olsun. Otis'in kostümü. Aa, Otis'inki güzelmiş bak. Ve şu ya bir de şu. Ama aga ya ben Otis'le oynamıyorum ki. Otis, Otis için Otis. Aga Shelly'nin kostümüne de hiç gerek yok ya. Vallahi hiç gerek yok. Vallahi Shelly'nin kostümüne hiç gerek yok. Zaten aga adam akıllı kostüm yok ki Shelly'de. Bütün kostümleri açmışım neredeyse. Buradakiler de hiç kötü. Oğlum adam akıllı ka- Aa, dur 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 dur. Tamam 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 buldum buldum. Buldum. Eğer bu videoya on like gelirse bu Doktor Edgar kostümünü dur bir de Colette'e bakayım. Colette daha güzel.
Aman. Bibi, Bibi, Bibi'ye bakmaya gerek yok bence. Tamam, kararımı verdim. Eğer bu videoya on like gelirse buradaki karabasan Nani'yi alacağım arkadaşlar. Kararımı verdim. Eğer bu videoya on like gelirse alacağım. Ama eğer gelmezse biz bir video daha çekeceğim. O videoya da beş like gelirse zaten o zamana kadar şey olur. Ee, sezon biter, ben de oradaki Gene Search var ya, onu alırım. Gene Search diyorum. Search'ün şey kostümü işte.
on altı iddialı yarışmacı.
Bir dakika. Şimdi onları alabiliyorsam Shelly'ninkini de alırım. Dükkana geçelim. Şu kostümünü alacağım işte. Bu arada bunu alabiliyorum. Shelly'ninkini de alırım.
Mükemmel bir gösteri.
Ama Shelly'ninkini eklememiş olabilirler ya. Shelly'ninki hangi kostüm? Bak Shelly'nin işte.
Unutulmaz çizgiler.
Heh, bak. İşte bu şu anki alınacak şey. Bu da eskiden bir şeymiş. He, burada bütün şeylerinki yokmuş. Böyle yirmi yedi tane. Onda da şeyinki yokmuş. Mesela Firavun Otis. Bu şeymiş. İşte Brawl Pass şeyi. Şu an bunu Brawl Pass'te açarak alabiliriz ama yarın ise bu destansı kostüm ya.
Gerekli.
İşte o yüzden eğer bu videoya on like atmayarak bir sonraki videoya e, bu kostümü aldırabilirsiniz. Cidden çok güzel aga. Cidden acayip güzel.
Ve Galatasaray
Evet arkadaşlar, son bir tur daha yapıp bu videoyu bitirmek istiyorum. Evet, bu videoya on like gelmezse bir sonraki videoya on like gelip bana oradaki Surge kostümünü aldırabilirsiniz. Brawl Pass'teki Surge kostümünü. Ama gönlünüzden koparsa lütfen bir de abone olun. Şu içeceğimden yudumlayayım.
T R T bir ve tabii bir ekranlarından hepinize merhabalar sevgili seyirciler.
Tek elle oynuyorum arkadaşlar, pardon. Ah.
Harika bir Şampiyonlar Ligi
Oğlum ya, ne yapıyorsun? Kim vardı orada?
Inter Marka
Anam kaç.
Milano'da Giuseppe Meazza'dayız.
Çok yavaş doluyor mermisi.
Altınçay'la birlikte bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacak.
Aga geçen şöyle bir şey oldu bak.
Simone Inzaghi görüntüde.
Aa, göstereceğim. Şurada çalı vardı ya, böyle ateş ettim ateş ettim bir şey yok. Girdim.
Dönen mücadelesine maçın hakemi Romanya Futbol Federasyonu'ndan Kovacs, sporcularla birlikte seremoni için sahaya çıkıyorlar.
Güvenmiyorum ki ben. Kaçıyor.
Ev sahibi Inter
Bir kez de Frank çıkmıştı.
deplasmanından golsüz beraber ardından dört sıfır, deplasmanda Young Boys'u bir sıfır yendi.
Kenji, lütfen bana dalma.
Diğer tarafta Arsenal. Onlar da ilk hafta Atalanta deplasmanında
Neyse şu içeceğimden de bir yudumlayayım.
Shakhtar'ı bir sıfır mağlup etti. İki takımın da ortak özelliği, ikisinin de yedi puanı var. İki takımın ortak özelliği, ikisi de henüz gol yemedi.
Oh.
Hakan Çalhanoğlu Inter'de ilk on birde.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burası sonuna gelelim.
Diken eden
Birkaç tane hatırlatma yapacağım. Böyle abone like gibi değil. Şimdi evet, söylediğim gibi Roblox açılırsa Roblox videoları çekeceğim. E, Lamborghini iki videosu çekeceğim. Ona çekilişler yapacağım. E, ondan sonra başka dediğim gibi eğer bu videoya on like gelirse oradaki Karabasan Nani'yi alacağım. Buradaki neyse işte gördünüz siz. Ama eğer bu videoya değil de bir sonraki videoya on bin like alırsanız Surge'ün aha da şuradaki kostümünü alacağım.
Champions League resmi sponsoru PlayStation.
Aha da bu kostümünü alacağım arkadaşlar.
Kadrolar az sonra ekranlara gelecek. İsimlere Erhan.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burası sonuna geliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için sizden çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın ve bye bye.
Karşı karşıya geliyorlar. Kadrolar üzerinden.